Günaydın YouTube. Bugün yine Florida olanca sıcaklığıyla içimizi ısıtıyor demeyi çok isterdim ama havadan da anlayacağınız üzere Florida'da değilim. Eyaleti değiştirdim arkadaşlar. Şu anda Georgia'dayım ve yeni eyalette yeni maceralarla, yeni güzelliklerle, yeni sürprizlerle buradayım arkadaşlar. Buraya iş için geldim. Burada bir mühendislik pozisyonunda iş buldum ve onun süreçlerini ilerletmek için Georgia'ya geldim ve stepleri yapmam lazım. Çeşitli görevlerim var. Bazı testler yapmam lazım. Drug test, uyuşturucu testi, alkol testi, bunları halledip işe başlama sürecine devam etmem gerekiyor. Arkadaşlar ne diyoruz? Her zamanki gibi enerjiyiz, dinamiyiz, bomba gibiyiz. Georgia'yı sevdik çünkü Georgia'nın havası tıpkı Ankara'mın, canım Ankara'mın havası gibi esiyor, gürlüyor, yağıyor ama her zamanki olduğu gibi olanca enerjisiyle bize enerji vermeye devam ediyor arkadaşlar. Şuralara bakar mısınız? Şuraların güzelliğine bir bakın. Tıpkı bir Ankara. Bunu daha önceden duymuştum. Georgia Ankara'ya çok benziyor diye havası, iklimi veya etrafındaki binaların yapılaşması. Onun için burada olduğuma çok mutluyum. Resmen yeniden doğdum arkadaşlar. Resmen yeniden doğdum. Şimdi buradan nereye gideceğiz? Sanırım karşıya gideceğiz. Arkadaşlar otelimizden çıktık ve downtown'a doğru yürüyoruz. Yani downtown dediğime bakmayın. Buranın merkezine doğru yürüyoruz. Bulunduğum yeri. Ve size böyle gezerken de etrafı göstermek istiyorum. Yeni yerler, yeni heyecanlar demek arkadaşlar. Yeni maceralar demek ve bu maceralar için dünden hazırız biz. Bildiğiniz üzere. Burası da aslında Georgia'da Ankara gibi gri şehir lakabını hak edebilir. Gayet güzel. Normalde güneşliydi ama biraz burada havalar işte Ankara'daki gibi işte bir gün güneşli, bir gün biraz daha kapalı, bir gün yağmurlu. Bu şekilde oluyor. Yani tıpatıp Ankara havası diyebiliriz arkadaşlar. Ama gördüğünüz üzere Amerikan tarzı değişmiyor. Yollarda yine bizden başka kimse yok. Çok yakında diyoruz arkadaşlar. Gelecek güzel günler çok yakındır. Çok yakında arabamı da alıyorum burada ve arabalarla yolları, Amerika'yı keşfetmeye devam ediyoruz. Arabalarla dedim çünkü belki de birden fazla araba alırız arkadaşlar. Hiç belli olmaz bu işler. Çünkü planlarımız var. Şöyle size buradaki bir stadı göstereyim arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın, halı değil, hepsi çim. Burada daha henüz halı sahaya denk gelmedim. Hepsi %100 doğal çim ve değişik sporlarla ilgileniyorlar arkadaşlar burada. Amerika'nın asıl sporu Amerikan futbolu, rugby, basketbol ve de beyzbol arkadaşlar. Ama Bunların birkaçını denemek isteriz. Amerikan futbolu ve rugby biraz hard bir spor. Çok fazla denemek istemem ama beyzbolu, yani en bana efektif gelen beyzbol. Beyzbolu deneyebiliriz arkadaşlar. Veya işte su sporları. Su sporları da gayet efektif oluyor biliyorsunuz. Bir Ankaralı olarak suları severiz. Arkadaşlar, The Village at Town Park'a geldik. Ve burada birçok yemek yiyebileceğiniz yerler var. Şöyle size etrafı göstereyim. Çünkü Amerika'da görmediğim mekanlar var burada. Amerika'da demişim, Florida'da görmediğim mekanlar var. Ve gayet ilgimi çekti benim. Mexicana Grill, Grillers, Hot Works. And şurada bir kırtasiye var arkadaşlar. FedEx Office. Çıktı işlerimi falan buradan hallediyorum. Yanında arkadaşlar hemen gelelim. Şöyle size Amerikan arabalarını göstereyim arkadaşlar. Chevrolet Camaro. Kocaman kaslı kamyonetler. American Haircuts var. Bugün saçımızı kestireceğiz arkadaşlar. Amerika'ya geldiğimden beri henüz saçımı kestiremedim çünkü bir boşluğa düşemedim. Bir sürü problemlerle uğraştık arkadaşlar. Her şey böyle göründüğü gibi değil. Buraya gelip birazdan saçımızı kestireceğiz. Gelin o halde bir şeyler yiyelim. Ve Chick-fil-A'ye geldik. Size şöyle buradaki fiyatları da göstereyim. Çok uygun yani Türkiye ile karşılaştırırsanız. Şöyle bakın, durdurup da bakabilirsiniz. Benim buradaki favori menüm 2 numaralı Spicy Chicken. Bunları alıp menü yapabiliyorsunuz ve zaten menüde de kola var ve sınırsız istediğiniz kadar alabiliyorsunuz. Hadi o halde menümüzü alalım. Arkadaşlar, Chick-fil-A'ye geldik ve menümüzü aldık. Şöyle size göstereyim. Ve soslarımızı da aldık. Buralarda kola aldığınız zaman istediğiniz kadar alabiliyorsunuz. Patatesi büyüttürdüm. Kolalar sınırsız olduğu için kolaları büyüttürmedim. Zaten istediğiniz zaman istediğiniz kadar gidip alabiliyorsunuz. Ve menüme başlayacağım. Şöyle ketçaplar biraz burada biraz farklı. İsterseniz dip sos olarak kullanabiliyorsunuz. İsterseniz direkt sıkabiliyorsunuz. Aynı şu soslar gibi ağzını açıp sıkabiliyorsunuz. Güzel bir stratejiydi. Hoşuma gitti. Barbekü sosumuzu, ranch sosumuzu ve ballı hardalımızı aldık arkadaşlar ve menümüze başlayalım. Bu arada unutmadan menünün fiyatını söyleyeyim arkadaşlar size. Patatesimi büyüttüm. Kola normalde bir tane de hamburger aldım. Amerikan peynirli. Gayet güzeldi. Daha yemedim ama güzel görünüyordu yani. 13.13 dolar tuttu vergiler dahil arkadaşlar. Hemen şu an Türkiye'deki fiyatlara bakarak karşılaştırabilirsiniz.
13 lira burada çoğu kişinin bir saatte kazandığı para ve nothing yani şu an Türkiye'de bir Big King alıyorsun belki 150 liradır, emin değilim şu an, yorumlara yazarsınız arkadaşlar eğer bilginiz varsa. Eğer hala Türkiye'de McDonald's'a, Burger King'e gidebiliyorsanız, çünkü bu enflasyonda, bu hayat pahalılığında gitmek inanın oldukça çok zor. Arkadaşlar berbere geldik ve buradaki sistem böyle çok cool bir tarz var. Do you want to say hello to my channel? Let's start. Arkadaşlar tıraşımız olduk ve bayağı da güzel yaptılar. Buradaki tıraştaki muamele mükemmel arkadaşlar. Sıcak havlu koyuyorlar. Ondan sonra bu tıraştan önce bir jel sürüyorlar. Sonra bir daha sıcak havlu koyuyorlar. Bir daha jel sürüyorlar. Bir daha sıcak havlu koyuyorlar. Ondan sonra başka bir losyon kullanıyorlar. Onu sürüyorlar. Bunu şey yapıyorlar. Tamamen fresh bir hayata merhaba diyorsunuz arkadaşlar. Sistem mükemmeldi. Bayıldım. Yani ama burada saç yıkaması yok. Bilmiyorum hani benim aldığım pakette mi yoktu ama ben en yüksek paket aldım. Master paket aldım. Saç sakal hepsi vardı. Hatta usturayla da tıraş ettiler. Şöyle arkadaşlar, şöyle göstereyim saçlarım. Güzel oldu. Daha önceden kestirdiğim modeli göstermiş. Ben böyle bir şey istiyordum. Bu modele de fade model diyorlarmış. Yani fade gibi ama tam fade değil ama fade diye geçiyormuş burada da. Onu da sordum. Buradaki adı ne dedi? Fade dedi. Saçıma fön çektirmedim. Herhangi bir şey de sürdürmedim çünkü saçları kötü etkilediğini düşündüm o wax tarzı şeyleri. Yani şuraya bir fön tutsaydık aslında şu saçın tarzı düzelirdi ama neyse ben artık bunu kendim yaparım arkadaşlar her gün. Arkadaşlar sistem böyle. Şimdi ne yaptık? Saçımızı kestirdik ve geldik bizim kadim dostumuza. Kadim dostumuz ne? Starbucks. Hemen göstereyim size şöyle Starbucks'a geldik ve eşyalarımı içeri koydum. Şimdi içeri gidip bir kahvemizi alalım. Ama ne diyoruz? First coffee. Geldik ve kahvemizi aldık arkadaşlar. Ve yavaştan çalışmalarımıza başlayalım. Arkadaşlar biraz acıktık ve Meksikan restoranına geldik. Her zamanki gibi kolamızı aldık. Ve aldıklarımı size göstereyim. Arkadaşlar şöyle bir kutu alıyorsunuz ve de bunun içerisine böyle istediklerinizi doldurabiliyorsunuz. Sınırsız alamıyorsunuz ama gördüğünüz gibi böyle büyük bir kap aldığınız zaman bu şekilde bir görüntüsü oluyor. Altını ben bir kırmızı et aldım. Biraz pilav aldım. İşte peynirleri koydum işte. Közlenmiş biberleri koydum falan. Böyle bir görüntü ortaya çıktı arkadaşlar. Bir de taco parçalarından verdiler.
Wow. Willy's Mexican Grill. It's all good. Arkadaşlar, kolamızı da aldık ve hadi başlayalım. Arkadaşlar, ciddi anlamda kocaman bir menü. Yani bitiremedim bile. Birazdan devam edeceğim. Kolamı içiyorum. Bu arada fiyat bilgisi vermemişim sizlere. 12.99 bu bavulun fiyatı. Yanına da kola aldım. 14 küsür lira tuttu. Vergiler dahil arkadaşlar. Bitiremezsem de zaten paket yapıp götürebiliyorsunuz. Amerika'da böyle bir kültür var arkadaşlar. Eğer bitiremezseniz to go box'ları alıp götürebiliyorsunuz. O güzel bir şey yani. Hiçbir şey israf olmuyor. Daha sonra da yiyebiliyorsunuz. Yani bütün marketler demişim. Bütün restoranlarda veya gittiğiniz yerlerde bu tarz hizmetler vardır. Dilerseniz alıp götürebilirsiniz. Arkadaşlar, biz ara öğün olarak da her zamanki gibi klasiği bozmadık ve Dunkin's'e geldik. Bugün menümüzde Boston Donut, muffin and strawberry toppingli, bu herhalde sade donut'tı. Bu da elmalı donut. Bunu ilk kez deneyeceğim. Siz de fark etmiştirsiniz. Ve de bugünkü menümüz biraz farklı. Dunkin'den kahve değil de Starbucks'tan peach tea'miz var. Şeftali çayımız. Ve hadi başlayalım. Arkadaşlar, yedik içtik, gezdik dolaştık. İşlemlerin bir kısmını hallettik derken bir günün daha sonuna geldik. Eve geldim, bayağı yorulmuştum, bir duş aldım. Ve şöyle dinlenirken de videonun kapanışını yapmak istiyorum. Şurada da gördüğünüz üzere çalar saatli bir Amerikan saati var. Alarm kurabiliyorsunuz ama ben kendi telefonumdan idare ediyorum arkadaşlar. Satırlarıma son verirken hala kanalıma abone olmadıysanız hemen şu aşağıdan kanalıma abone olup beğenip videoların altına aklınıza gelen her şeyi sormaktan çekinmeyin arkadaşlar. Elimden geldiği kadar hepsine cevap vermeye çalışıyorum. Bir dahaki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.